Kobra gel buraya. Bırak oraya gitme, gel buraya. Hayır. Buraya gel. Buraya gel. Buraya gel. Buraya gel. Buraya gel. Buraya gel. Aferin. Aferin. Benim dinleyen paşam. Bu beni dinliyor. Bu da beni dinlemeyen psikopat. Gel. Gel. Seni de seveyim. Gel. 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 Gel benim tatlı belam gel. Gel benim tatlı psikopat kızım gel. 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 Gel azıcık seni de seveyim gel. Bu ki bu ne bu? Bu ne? Bu da psikopat. Bu tam psikopat. Hele bu var ya her yerden çıkıyor. Nereden çıktı? Cebinden bile çıkar. Cebinden bile çıkar. Kobra! Bak güvercinleri ürkütme gel. Güvercinleri ürkütme gel buraya. Lan yeni saldım zaten, yeni çıktık dışarıya ya. Ne var ne? Ne var ne? La bıdık. Ne var ne bıdık? Joker büyüdü arkadaşlar. Joker büyüdü. Hele bu var ya bu. Bu var ya bunun kafası da çok böyle çok tatlı bu ya. Seni de seviyorum, seni de seviyorum, seni de seviyorum. Mamba. Joker'e yapma bari ya. Bari Joker'e yapma ya. Bak hadi kaz burayı. Kaz burayı kaz. Arkadaşlar teli çektik buraya. Havalar güzel olduğunda. Ana Joker'e bak, ayağını kaldırarak işiyor. Lan sen ne zaman ayağını kaldırıyorsun lan? Ulan sen adam mı oldun lan? Yağmur yağmadığı bir gün bu teli çektik arkadaşlar. Yalnız sağlamlaması var. Alta bir tane dikenli tel çekmeyi düşünüyorum. O var. Bir de kapı yapmamız lazım. Şu ön taraflarda Yayın 13 kişi. Yayın biraz yükselsin de ondan sonra anlatayım ya. Böyle de kendi kendime konuşuyormuş gibi oluyor. Değil mi Mamba? Yayın biraz yükselsin ondan sonra başlayalım konuşmaya. Şu anda kimse gelmedi. Değil mi kızım? Değil mi kızım? Ne oldu lan? Ne oldu lan? Ne ses duyduk? Ayı yavrusu bu ya. Kobra Paşa. Ne oldu lan sevgi pıtırcı? Beni sal diye yanımda duruyorsun ama arkadaşlar Mamba'da şöyle bir şey oldu. Mamba beyazlaşıyor. Bilmem fark ettiniz mi? Bak hep üstümü sen kirletiyorsun. Farkında mısın? Mamba'nın suratı beyazlaşıyor arkadaşlar. Bakın şöyle siyah maskesi vardı burada. Böyle. Siyah maske beyazlaşıyor. Anasına daha çok benziyor. Beyaz kafalı olacak herhalde. Yani daha çok beyazlaşacak. Kobra'nın zaten kafa yine beyazdı. Tüyleri sarıydı. Kobra. Gel bakayım seni de seveyim azıcık. Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. Bu pitonun yavrusu mu? Pitonun yavruları. İkisi de pitonun yavrusu. Şu Joker değil ama. Güvercinler kavga ediyor.
Güvercinler yer kavgasına tutuşmuş. Ay Allah'ım ya Rabbim ya. Yalnız orayı sen alamazsın ha. Aynen sen orayı alacaksın. Orası senin mekanın. Teşekkürler. Uğur Çağlar'dan mı aldın? Evet. Piton'un yavruları işte. Arkadaşlar güvercinlerde yine kötü bir haberim var sizlere. Böcek kapmış bir tanesini. Ya o dişi de sürekli oraya gidip duruyor ya. Lan senin bak eş oldun yukarıda. Yukarıda eş oldun sen. Angel'a sataşma bak Joker. Heh, sen git yukarıya. Ekmeği biraz fazla vermişiz ya. Babam ekmeği biraz arttırdı herhalde. Mambaya kilo aldırdı. <laughs> Yok yok yok, 20 güvercine falan. Benim şu an güvercinlerde atmacaya kaptırıyoruz güvercinleri. Bunlar bile zor alıştı yani. Teşekkür ederim. O nereye gidiyor? Ha, yumurtadan kalktı. Rus geldi. Valla Rusça bilmiyoruz. Mesajı çeviremiyoruz canlı yayında. I don't speak your neydi? Lunch değil de language miydi? Öyle bir şeydi. Mamba ne oldu gene kuyruğu diktin? Ne oldu kızım gene kuyruğu diktin ya? Language aynen. De söylenişini yapamadım diyemedim. Not kangal değil. Kangal değil arkadaşlar bunlar. Şu yavruları gözlemliyorum. O yüzden bir korktum, şu erkek buraya girerse bu yavruları döver diye. Bu yavruların annesinin eşi öldü. Atmaca kaptı. O da başka erkekle eş oldu. Şimdi o eş olduğu erkek buraya girip yavruları döverse ortalık karışır. Language diye söyleniyor. Gel bakayım buraya gel. Bak gider orada şeye dalar. Angel'a dalar. Lan! Eşek sıpası.
Ne oldu? Ne oldu fıştık? Fıştık. Senin annenin ismi Fıştık. Sen fındık. Koca fındık. Kestane. Tüylere bak. Kestane gibi. Angel'a bak ya. Dev kadar köpeğe kafa tutuyorsun ya. Pitonun yavruları satılık mı? Pitonun yavruları satılık değil hocam. Bak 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 nasıl kıskanıyor. Nasıl kıskanıyor. Lan seni de seviyor ama bunu da seviyor. Bak buna bak. Bu koca bebek arkadaşlar. Bu var ya bu. Bu bildiğiniz bebek. Koca bebek. Ya köpek sevişin çok komik benim gibi. Ya ama bunlar zaten bunlar var ya bunlar. Bunlar küçük bebek gibi seviyorum ben bunları ama böyle üstüne binince de beni taşıyor yani. At gibi üstüne binsen taşıyor. Eşekler ya. Daha dünkü bebeksiniz siz. Kime artistleniyorsunuz? Dünkü bebekler gelmiş bana artistleniyor. Bak Mamba ile uğraşma. Mamba oyunu hemen ciddiye bağlar, ben sana söyleyeyim. Joker de arada kaynar. Aleykümselam, hoş geldiniz. Yok arkadaşlar ya, meydancı, benim meydancılıkla bir ilgim yok. Meydancılığı sevmiyorum. Ama babasını meydancılık yaptırmışlar herhalde babasına. Bak buraları hep kopattırmışlar dişleriyle. Bunu Mamba yapmıştır. Satılık değil arkadaşlar. Hi, hi bro. Şuna bakın şuna. Hele bu var ya bu. Hele bunun yavrularını merak ediyorum nasıl olacak. Bak şimdi işte nereye gitti o? Thanks Lion. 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 Bu ne gıda bak. <laughs> Vallahi bak ağzına sokuyor kafayı. Ne var? Ağzına ne yapmaya sokuyorsun kafayı? Ne var adamın ağzında? Kızın ağzında ne arıyor? He? Kızın ağzında ne işin var senin? Thanks bro, thanks.
Ya şunun kafaya bak. Elimde çok güzel bir dişi var. Yok. Ha, onlar oraya gidiyor çifte kumrular. Bakın oraya kaçmış psikopatlar. Lan siz var ya siz. Ama helal olsun dişiye, tek başına iki tane yavru büyüttü. Bu arada arkadaşlar hepinize tek tek teşekkür ediyorum. 7000 aboneye ulaştık. 7000 aboneye ulaştık. Eyvallah, çok teşekkür ettim. İşte bile vakit ayırıp bizi izleyenler var. Çok lan bak ısırma. Arkadaşlar burada şu anda 5 tane aslan var. Karong orada kaldı. Karong'u alacağız inşallah en kısa zamanda. O teli çektim. Karong burada kaldı. Ama saman falan döktüm altına. Değil mi oğlum? Yuvanın tepesine çıkıyor. Az kaldı paşam, az. Seni bu tarafa alacağım ben. Az kaldı. Bakın bakın, bu var ya bu. Bu benim var ya. Çok uslu paşam benim ya. Ya sen nasıl bir kralsın ya. Biraz kilo aldırdım ama. Biraz toparlandı arkadaşlar Karong. Karong biraz toparlandı. Kilo aldırdım ona. Şu kapıları halledeyim. Bro, what you try your dogs for dollars. Thanks bro. Not sell miydi ne? Not sell. Tamam, satılık değilin İngilizcesi ne demek? Not sell. Karong hadi gir yuvaya. Gir yuvaya yat işte ya sen de. Mamba'nın duruşa bakın ya. İmparator musun be kızım be? Ekmeğini ye, ekmeğini. Ekmeğini ye. Heh, ekmeğini ye. Eşek. İmparator musun be? Bak. Ne yapıyorsun sen? Ulan ekmek ye. Yemiyorsun bir de ona saldırıyorsun ya. Eşek. Joker vallahi tek lokmada gidersin ha. Yemek varken bunlara yanaşma.
Ya senin hareketlerin nedir be kızım be? Bu kadar ağır abi bir insan görmedim ben ya. Ya sen dişisin dişi. Abi yavruları olsa satar mısın? Arkadaşlar yavruları bir görelim. Bakalım nasip olacak mı bize? Bak sakın sen de saldırma buna ha. Şş. Gel buraya gel. Gel, seni çarpacaklar şimdi gel. Bakalım yavruları olacak mı? Bunu ben de anlamadım abi. <laughs> No, I didn't real ask diyor. Gerçek soru değildi diyor. It was just sadece a question I didn't really want to. Okay. Okay bro. I don't speak not very good. I am sorry. I understand little. Ha, anladım. <laughs> Ben de işte yarı anladım, yarı anlamadım. Öyle. No problem bro. Lion King ne denir? Where are you from? Belki de Türksün, sen bizi trollüyorsun burada. Diyor, seni test ettim. 226 kişiyiz burada ya. En güçlü köpeğim güç olarak kobradır arkadaşlar. Yani güç bazında kobradır. Çeker olarak, güç olarak, taşıma olarak kobradır diye tahmin ediyorum. Belki Karong da bak ayılık yapma. 226 kişiyiz, beğeni 14. Keşfetten gelenlerdir belki. Abi Türk'üm, şaka yaptım. Aa, eğer gerçekten öyle İngilizce konuşabiliyorsan müthiş bir şey ya İngilizce konuşmak. Oğlum ihlal yedireceğim bize bak. Ya bende bir 230 kişi görünüyor, bir 80 kişi görünüyor. Hangisi doğru bunların? Harbi ben bile anlamadım. Yani nereden anlayacağız ki? İngilizce yazdığı için.
Ayırmadığın kavga olmadı. Ayırmadığım kavga olmadı arkadaşlar. Ayırmadığım kavga olmadı. İşte Kobra 11 aylıkken mi? Ne? Karong'la bir tutuştular. Gel. Ama ayırdım. Mamba'yla zaten bütün gün didişiyorlar ama Mamba'yla devam ettirmiyorlar. Uzatmıyorlar çok. Mamba'yla kardeş oldukları için öyle hemen duruyor. İyiymiş. Yok yok, onu öyle yapamazlar. Alfa hangisi? İşte şu anda alfa Karong bağlı olan. Ama yani alfa o da diyemem çünkü mesela kobra bak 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 nasıl pusuyor bak. Lan! <laughs> Eşek kaç. Ama mesela kobra onun liderliğini kabul etmiyor işte arkadaşlar. 11 aylık olduğunda, 10 aylık 11 aylık olduğunda başladı liderliğini kabul etmemeye, hırlamaya, saldırmaya. O zamandan bu yana ona karşı eyvallahı yok yani. Gösterdim onu az önce. Şey mi? Karong'u mu göstereyim? Karong'u mu göstereyim? Göstereyim. Karong Paşa'yı göstereyim. <clears throat> Joker. Her tarafımı çamur yaptın Joker. Senin karnın mı acıktı ekmek yiyorsun ya? Karong'u göstereyim. Uy kuzulara bak sen. Karong burada arkadaşlar. Karong'un keyfi pek yok ya. Lan! Kim oğlum? Kim oğlum o? İnme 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 inme. Yerin zaten çamur oldu. İnme. Bak ayıya bak ayıya. Ne oldu? Karongo bile kuruluyor ya. Alacağım seni paşam, alacağım. Az kaldı. Birazcık dişini sık. Sıcak yuvanın içine saman attım. Sıcak yuvanın içine yat. Biliyorum gezmek istiyorlar. Ama bugün çıkartamadım arkadaşlar.
Bak Karong'da var ya, kulak olmasa Karong çok psikopat tipli ha. Psikopat tipli. Kangal değil. Anadolu çoban köpekleri işte. Turkish. Turkish dog. Çok yakışıklı olacaktı. Ya onun kulakları olmasa o çok sert görünüyor da şimdi böyle masum görünüyor. Valla yaklaştırmıyor bazen ya. Karong bir şey yapmıyor da Kobra biraz sıkıntı. Bak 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 bak. Şşş, bak Mamba. Almanya'ya selam olsun. Aksaray Malaklısı. Bak bir tane ekmek yemiyor da. 300 kişi olduk. Bende 300 görünüyor. Kobra'da zaten bir Malaklı tipi var ya. Kobra'yla niye anlaşamıyorsun Karong? Tersini söyledim. Karong'la niye anlaşamıyorsun Kobra? Hoş geldin Rüzgar kardeşim. Mamba'yla hangisini? Kobra'yı düşünüyorum. Malaklı büyük ya. <laughs> Yok. Eyvallah. Sevsene. Kobra'yı. Tabii Kobra olur ya. Ama Mamba izin verirse tabii. Mamba izin vermezse olmaz. 10 tane Malaklı var. Malaklılar yüksek oluyor ya. İşte bilmiyorum, size sevdirmeyebilir ama Karong bir şey yapmıyor. Domuz yok. Ata biniyorum. Ben ata hiç binmedim ya. Ata binmek çok güzel. Yani güzeldir diye tahmin ediyorum. Ben ata hiç binmedim. Hep bir atım olsun istemişimdir ama.
Adı ne abi? Vallahi arkadaşlar videolarını çekiyorum ben YouTube'dan izleyebilirsiniz. Mamba var, Kobra var, Karonk var, Angel var. Tabii ya bağlayınca büyük cins köpeklerde ayak yamulması oluyor. Ne oldu? Bak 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 bir şey gördüler. Veyahut da hissettiler. Hisleri çok kuvvetli ya. <clears throat> Gel. Bak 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 bak. Aslanım benim be. Mamba zaten roket gibi. Atın tabii sıkıntıları var. Koruyorlar. Tosunum. Evet, atlar çok sadık ve hisli oluyormuş. Yani çok böyle sahibini tanıyormuş, bağlanıyormuş sahibine atlar. Ahal teke tek geçerim. Tosun mu? Geçmiş olsun. Arkadaşlar, yayını sonlandırayım diyorum. Hava kararmadan çiftlikteki işleri halledeyim. Köpekler bir başka. Tabii köpeğin yeri başka ya. Video ne zaman geliyor? Video bugün geldi. Horozlarım var. İnşallah görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Yarın gelir ya video.
Allah'a emanetsiniz. Var var, tavuk var, kedi var, köpek var, kaz var, ördek var. Kanalda videolarımız mevcut arkadaşlar. 7000 abone olduk çok şükür. Hepinize teşekkür ederim. Abone olan olmayan herkese teşekkür ederim. Kazlar var burada. Çamurun içinde takılıyorlar. Şu kara pekinleri çoğaltmak istiyorum. Kara pekin var bir takım. Bulgarya. Hay selam olsun Bulgarya'ya. Karonguma bak ya. Efsane ya. Tosunum benim ya. Şimdi belki karongu salarım arkadaşlar. Burada biraz takılsın bakalım. Burada birazcık koştursunlar. Spor olsun. Allah'a emanetsiniz. Yeni yeni kaz yenmez olur mu? <laughs> Hadi görüşürüz arkadaşlar.